Sizi en çok rahatsız eden bölge ne taraf?
Yani şöyle söyleyeyim, şu tepe bölgesi ve şu şurası.
Orta hat.
Evet.
Şimdi Arşimed tekniğiyle çizimimizi yapacağız.
Hı hı.
Tepeden başlayıp öne doğru gidebildiğimiz kadar gideceğiz.
Evet. Tamam.
Şu arkada küçük bir boşluğumuz var.
Orada bir saç kıranımız vardı. Bir buçuk senedir tedavi görüyoruz ama bir türlü.
Evet. Orada hallolacak.
Evet, İnşallah.
Şu ön hat çok aşağı çekmedim ki çizgiyi. Şimdi aşağı çekersem bu, bu alan da çok genişleyecek.
Evet. Yo, zaten çok öne gelmesi benim de ben sevmiyorum yani. İyi burası yani.
Tamam.
Şurada.
Şu ön hat dediğim gibi çok hafif böyle asimetrik şekilde zikzaklar olacak.
Evet. Tamam. Hı hı.
Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim.
İşlemimize ağrısız anestezi cihazıyla başlayacağım. Hava basıncı yoluyla derinin altına anestezi veriyorum. Ben başlıyorum ben hazırsak.